Kurtaramadık dedi. Başınız sağ olsun dedi. Abini bıçakladılar dedi. Abin hastanede, hastaneye hemen gel dedi. Gittim hastaneye. Doktorla görüştüm. Abini bıçakladılar dedi. 5 yerde bıçakladı. Biri burada, biri burada, biri karnında, iki tane bacakta. Kurtaramadık dedi. Başınız sağ olsun dedi. Bir kişi daha var orada, Hüseyin. O da yaralı, yoğun bakımda dedi.
Tartışma yok. Bir bağırma, gürültü, patırtı, sen bana hiçbir şey yok ortada. Şerefsiz Yaser'le Hüseyin'i buraya çağırıyor. Hani gelin diyor, bir şey göstereceğim. Hüseyin'le Yaser de buyur abi diyerek, abi diyerek, buyur diyerek buraya geliyorlar. Çıkartıyor bıçakları, sokmaya başlıyor. Buradan bu işi yaptıktan sonra, hani çocukları bunu yaptıktan sonra biz dışarı çocuklarla ilgilenirken o içeride üstünü başını giymiş, kameraya format atmış, çıkmış, motora binip gitmiş. Yani kameraları silerekten gitmiş buradan. Hani bilerek, planlayarak, isteyerek.
Yani hiçbir şekilde bir suçu, bir günahı yok. Ortada bir küfür yok. Herhangi bir karşılık verme, kavga yok. Olaya en yakın şahitlerden biri benim 13 yaşındaki oğlum. Anlattı, o şekilde ifadesini verdi. Hani herhangi bir tartışma olmadığını, ne Hüseyin'in ne Yaser'in elinde bıçak olmadığını, küfür etmediğini.
Burada bizi istemiyorsanız eğer burada toplayın, öldürün.